Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle prostreet ile Uludağ yolunda videolar çekeceğim size. Manzaralı bir yerde videomuza devam edeceğiz. Lütfen kanalıma abone olun. Takipte kalın. Ses rüzgarla gelebilir, şimdiden kusura bakmayın. Böyle çekeyim. Biraz önceki geniş açıydı. Dediğim gibi arkadaşlar, yani gece gelirsiniz bu taraflara. Uludağ yolu burası. Sizi polis, jandarma durdurmayacaktır buralarda. Hemen aşağı yolluyorlar. Şöyle mükemmel bir Bursa manzarası. Son videolarım seyredilmiş. Bir tanesi 1000 gösterimi geçmiş. Öbürkü 200 gösterim falan galiba. Arkadaşlar böyle giderse video çekmeye devam edeceğim. Çok pis bu aşağısı. Biraz temiz baksak buralara. Çok güzel yerler de. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani eğer abone olursanız böyle videolar çekeceğim. Bursa'da böyle geziler yapacağım. Motorla gezeceğim. Aklımda birkaç plan var. Böyle motoru benim arabanın arkasına yükleyip böyle yazda Erdek'e falan gideriz beraber. Oralarda videolar çekerim size. Bu arada şurası arkadaşlar, Zafer Algöz demişti ya, Bursa'nın kalbine Tokileri koydular diye. Şurası tam orası. Zafer Algöz'ün bahsettiği yer. Belki onun videosunu izleyen olmuştur. Orası Doğan Bey Tokiler. Bursa böyle dümdüz bir ova. Şöyle. Şurası Ulu Cami olması lazım. Muhtemelen şurası. Şurayı bilenler bilir. Tavır Plaza'ydı eskiden. Çocuklukta hatırlayanlar olur. Yanlış hatırlamıyorsam bir iki gün açık kaldı. Orası da Altı Parmak. Sonra nerelere göstereyim size. Bursa çok güzel.
Böyle insanlardan uzak yaşamayı seviyorsanız aslında İstanbul gibi olmaya başladı yani. Çok trafik var. Aşırı trafik var. Yani günün her saatinde trafik var arkadaşlar artık. O yüzden motora geçtim. Yani Bursa'da yaşayanlar bilir. Şu an Bursa Nilüfer'den Yıldırım'a geçmeye çalışsan ya da tam tersi minimum bir saat arkadaşlar. Minimum trafikte bir saate gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi dağ yolundayız. Kısa bir süre gezeceğiz motorla. İyi seyirler. Şu an Uludağ yolundayız. Manzara.
Ormana bakın arkadaşlar, ne kadar güzel.